Derler ki kuşlar bir memleketten diğerine göç ederken asla dişi kuşu geride bırakmazlarmış. Göç ne kadar zor olursa olsun erkek dişisine göçü tamamlatmak istermiş. Onları ayıran tek şeyin pusuda yatan avcılar olduğu söylenir. Eğer erkek kuş göç sırasında dişisini kaybederse bir zaman sonra o da göç yolunda ölürmüş. Ben de sana şunu söylemeden buradan göç etmek istemiyorum. Ben sana harbiden tutuldum ben.
Tüm eksiklerimin üzerine bir perde çekip şimdi evleniyorum. İçimde yaşadıklarımın gömülmüş acılarını silip evleniyorum. Bir kölen olabilirdim diyorum bazen. Ama şimdi özgürüm diye düşünüyorum. İçimde eski aşkların acılarını silip evleniyorum. Eskiden kalan resimleri siliyorum. Kimlere ne şiirler yazmışım tek tek okuyorum. Neler hissetmişim diye düşünüyorum ve şiirleri silip evleniyorum. Geçmiş yok artık diyorum kendime. Geleceğe bakmalı insan. Mutlu olmalı biraz da diye düşünüyorum. İnadın gülümsüyor inadına, mutlu olmaya çalışıyorum. Ve tüm eksiklerim, ben evleniyorum. Şimdiye kadar kimseye ihanet etmemiştim. Şimdi de aynısı ihanet olmayacak biliyorum. Ama eski dostlar, ben evleniyorum. Tüm eksiklerimin üzerine bir perde çekip şimdi evleniyorum. İçimde yaşadıklarımın gömülmüş acılarını silip evleniyorum. Bir kölen olabilirdim diyorum bazen. Ama şimdi özgürüm diye düşünüyorum. İçimde eski aşkların acılarını silip evleniyorum. Eskiden kalan resimleri siliyorum. Kimlere ne şiirler yazmışım tek tek okuyorum.